Bir Türk takımı düşüneceksin ki 50-60 dakika iyi oynadık ama ile biten bir mazeret bildirmeyecek. Karşısında İngiltere şampiyonu Liverpool'u korakor oyunda ezilmeyecek. Galatasaray geçen senelerde Bayern gibi maçlarda iyi oynadık, gururlu kaybettik bahanesini rafa kaldırdı. Harika bir oyunla maçı aldık. Maçta hiçbir an kaybederiz düşüncesi hakim olmadı taraftara. Güzel bir şölen yaşattılar. Göğsümüzü germenin, gururlanmanın tam zamanı. Bazı kaçırılan, değerlendirilemeyen net fırsatlar oldu ama onlar pişman etmedi sonuç olarak. Barış Alper Yılmaz özellikle defalarca Osimhen değerlendiremedi. Sonuç olarak modern futbolun gerekliliklerini yaptık ve Liverpool gibi bir takımı enfes bir tarifeyle yendik. Uğurcan kalede güven veriyor. Singo duvar gibi. Jakobs geldiğinden beri en iyi topunu oynadı. Torreira resmen ders verdi. İlkay tecrübesiyle City günlerinden esinti sundu. Barış çok hareketli, inanılmaz güçlü kaldı. Yunus çok muazzam akıl koydu oyuna. Osimhen biraz eksik kaldı ama maçın skoruna etki edecek dezavantaj oluşturmadı. Teknik direktör Okan Buruk resmen ders verdi. Teşekkürler Galatasaray.